Sevgili dostlarım tekrar merhabalar. Bu videomda sizlerle Ereğli, Froto, Garan ve Halk Bankası yine BIST elliden dört adet hissenin teknik analizini paylaşacağım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen teknik analiz içerikli olup destek direnç ve formasyonların gösteriminden ibarettir deyip standart yasal uyarımızı da ekranımıza şöyle verdikten sonra sevgili dostlar sırasıyla Ereğli, Froto, Garan ve Halkbank hisselerin teknik analizini şöyle paylaşalım. E, neler olmuş, neler olma ihtimali var, destekleri, dirençleri veyahut da herhangi bir formasyonları var, var mı yok mu? Şöyle saatlik bazda, günlük, haftalık şöyle bir geniş özetle bakalım. Şöyle çıkalım yasal uyarımızdan sevgili dostlar. Artık mecbur yayınlamak zorundayız. Yoksa en ufak bir şeyi vatandaş al sat olarak anlıyor ki o, o duruma gelmişiz yani. Bizim bu videolar o kadar fazla in, in, izlenmez arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Ee, ancak böyle alalım, satalım, tutalım, kaçalım tarzında videolar veyahut da süslü püslü başlıklar atarak hazırlarsak onlar çok izlenir. Onu da söyleyeyim. Hele şu dolar sekiz lira olacak, on lira olacak, on beş lira, yirmi lira, bilmem kaç lira diyenlerin videolarına bakın böyle nasıl izlendiğini göreceksiniz. Herhalde çoğu da pişman olmuştur ancak yapacak bir şey yok. Millet demek ki böyle süslü püslü sözlere muhtaç. Yani bu sözler milleti tatmin ediyor, mutlu ediyor. Şimdi sevgili dostlar, e, Ereğli'deki durum daha önce çizmiştik e, ve demiştik ki bakınız şu bölgeden yine bugün Türk Hava Yolları'yla ilgili bir video çektim ve bu alt çizgiyi çizdim diye beyefendi bize atar yapıyor. Yani ister izle ister izleme. Ben bu geçmişten şöyle iki bin on altı iki bin on yediden gelen ana bir destek hattı varsa bunu çizerim. Sen ister izle ister izleme. İster atarlan ister atarlanma, hiç umurumda değil. Yani saçma sapan yorumlar yazıyorlar bazen, adamı hasta ediyorlar. Ya şimdi e, her şey güzelmiş, yukarıdan aşağı çizmişiz de böyle iki bin on yediden alt bir çizgi çizmişiz de beyefendi hoşuna gitmemiş. Çok da tın. Ama biz geçmişte iki bin on yedi olur, iki bin on beş olur. Her ne olursa olsun. Geçmişte bazı destek ve direnç olarak çalışan noktaların günümüzde işe yarayabileceği kanısındayız sevgili dostlar ki zaten burada bakınız bir, iki, bakınız yıllar sonra iki bin on altıdan iki bin on dokuza, yani üç yıl sonra gelip bakınız bu desteğe temas etmesi bir tesadüf müdür sevgili dostlar? Yani Türk Hava Yolları'nda şurada aynı bu tarz e, dip çizgi çizdik diye beyefendi atarlanmış. Çok da umurumda değil. Bakınız Ereğli'de Kaç yıllık destek gelip bakın burada işleyivermiş. E şimdi biz bunu daha önce de anlattık. Bu desteğin işlemesi halinde yukarı yönlü hareketin oluşacağını söyledik. Bakın bu destekten istifade edip de alım yapan arkadaşlarımız birkaç gün içerisinde yüzde kaç getiri elde etmişler. Şöyle bakıyoruz. yüzde on yedi on sekize kadar bakınız çıkmış. Yani geriye salmış. Şu anda bile yüzde on birlik bir getiriye sahip. Yani şu destekte alan birisi için en kötü ihtimalle yüzde on bir getiri söz konusu olmuş. Yani burada artık mavi e, çizgimiz bizim için bir destek vazifesi görüyor sevgili dostlar. Şimdi bu noktada bakınız şuradaki şöyle çiziyoruz. Ortalama bir yatay desteğimizde var mı? Var. Bakınız. Şimdi bizim takip edeceğimiz nokta bu yatay destektir. Veyahut da mavi çizgidir. Artık yatırımcı hangisini baz almak isterse kendi risk ve getiri tercihine göre bakınız bir, iki, üç. Yatayda da üç desteğimiz var. Bakınız şu şekilde dikey iki bin on altı iki bin on yediden gelen destek hattında da üç desteğimiz var. Şimdi ya maviye dokunup yukarı doğru hareketini yapabilir veyahut da kırmızıya gelip altı sıfır iki bantlarına gelip yine yukarıya doğru hareketini yapabilir. Yani buralara kadar gelmesi halinde negatif bir havada. Nihayetinde biz bunları baz alarak ne yapıyoruz sevgili dostlar? Takip ediyoruz. Bu ilk planda mavi, akabinde bu kırmızı yatay çizgi kırılır ise o zaman e, iş biraz sarpa sarar, iş biraz tehlikeye girer sevgili dostlar. altı yetmiş sekizmiş. Bakarsınız sırasıyla dört seksene, akabinde üç altmışa düşer mi? Düşer. Yani hiçbir şey borsa aleminde olmaz demeyin. Bu ana desteklerimiz bakınız. Mavi ve kırmızı bakınız buralar ana desteklerimiz. Bu desteğin üzerinde kaldığımız müddetçe hiçbir sıkıntı yok. Yalnız desteğin altına düştüğümüz takdirde iş sıkıntılı sevgili dostlar. Evet. Şu bölgeyi de alacak olur isek şöyle alalım. Bakınız ana e, direnç bölgemiz. Şimdi olası bir hareket şu da olabilir sevgili dostlar. Burada bir sol omuz, baş. Şöyle geriye gelip şuralardan tekrar bir vermesi, yukarı doğru yönelmesi halinde de bir e, tobo oluşumu da söz konusu olabilir. Yani illaki tobo şu şekilde sevgili dostlar olacak diye, yani düz bir ortamda olacak diye bir şey yok. Tobo şu şekilde de oluşabilir. Yani yatık bir halde de oluşabilir. Yani her türlü oluşabilir sevgili dostlar. İhtimal dahilinde mi? İhtimal dahilinde bir toboya da gidebilir. Kırmızı hat her halükarda altı bantlar bizim desteğimiz. Yani bu seviyede ne yapıyoruz? Takip ediyoruz sevgili dostlar. Ve direnç olarak da bakınız En yakın direnç bölgemizde bu mavi çizgimiz. Şöyle baktığımız zaman yedi sıfır sekiz, yedi sıfır beş bu bantlar bizim için bir direnç vazifesi konumunda. İndikatörlerimiz ne diyor ona bakalım. İşte indikatörlerde sıkıntı. M A C D'miz, özellikle M A C D'mize baktığımız zaman günlük periyotta bakınız şu kıvrım pek hoş değil. Mavi kırmızı kesişmesi gerçekleşir ise bakın buradaki gibi, işte şuradaki gibi, artık şu bölgelerdeki gibi bakın yine uzun soluklu bir yükselişin ardından mavi kırmızı kesişmesi gerçekleşir ise artık dip altı bantlarına doğru bir harekette oldukça normal olur sevgili dostlar. Ereğli'de, Ereğli'ye şöyle bir saatlik grafikte bakalım. Tüm çizimleri kaldıralım. Bazen bir saatlik çizimler de bizim için faydalı olabiliyor sevgili dostlar. Evet, şöyle baktığımız zaman bir saatlik grafik üzerinden bir yorumlamaya gidecek olur isek bakınız bir saatlik grafik ne kadar net, ne kadar e, güzel sevgili dostlar. Yani ben bu teknik çalışmaları seviyorum. Her ne kadar bazıları önemsemeseler de bakınız teknik analiz gerçekten güzel bir şey sevgili dostlar. İnsan yaptığı işi seve seve yapması lazım. Zevk alarak yapması lazım. Yani ben bu teknik analiz çalışmalarını seve seve yapıyorum. Bakınız tamamen direnç bölgeleri. Şimdi bir saatlik grafik üzerinde çalışan bir arkadaşımız. Bakın şuradaki satıcı geliyor buraya. Bakınız buradaki satıcı geliyor buraya. Demek burada dikkatli olmak lazım. Artık burada şimşeklerin çakması lazım. Akabinde şu mavi çizgiyi destek hattını çizdiğim zaman şu bölge bizim için artık işin bittiği bölge sevgili dostlar. İşin tehlike arz etmeye başladığı bölge. Bakınız yatayda da altı doksan üç bantları kırıldığı an tıkır tıkır sert bir düşüş gerçekleşmiş. Hem de saatler içinde diyebiliriz. Bakınız nereden nereye gelmiş, yüzde iki nokta otuzluk bir düşüş. Yani bu rakamlar özellikle vadeli işlemler, kaldıraçlı sistem dediğimiz böyle bire yüz işlem yapan arkadaşlarımız için özellikle bir saatte böyle destek kırılımları, direnç geçişleri gerçekten önemlidir sevgili dostlar. Şimdi burada bir ihtimal oluşabilir mi Tobo, ona bakalım. Şöyle şu çizgiyi şuradan bir klonlayalım sevgili dostlar. Ve bakın şuraya çekelim. Şimdi bir Tobo ihtimali var mı? Ki olabilir. Artık bu saatten sonra özellikle bakınız hissemiz eğer bu şekilde bir düşüş yapıp buradan yukarıya verir ise sevgili dostlar bir tobo oluşumu söz konusu olur. Sol omuz baş, sağ omuz. Bakınız bak olacak demiyorum. Oluşursa.
Yani birinci alımı şuradan destek dönüşünü yaparsa verir. Buradan buraya güzel bir mesafe. Akabinde de bu bölge kırılır ise bir tobo oluşur ve bu yükseklik kadar bizi ne yapar sevgili dostlar? Yukarıya götürür. Her halükarda iyi takip edilmesi lazım. Günlük, saatlik, haftalık artık nasıl işlem yapıyorsanız, hangi aralıklarda işlem yapıyorsanız takibini iyi yapın. Özellikle bakın gün saatlikte M A C D'miz alım yakabilir. R S I'miz diplerde yine otuz bandının üzerine atarsa bu da pozitif olur. Şimdi grafiği sıfırlayalım. Bakın şu sıfırla. M A C D'de iyi bakın sevgili dostlar. Bakınız şöyle geniş açıyla bu mavi kırmızı kesişmesi gerçekleşirse olumlu olacaktır. Saatlik grafikte. Şöyle bir de haftalık bakalım. Evet, haftalık şöyle baktığımız zaman e, nasıl bir senaryo söz konusu olabilir? Yani şu bölge bizim için her halükarda günlükte de buna baktık. Yani bu seviyeler bizim için dip bölgeler sevgili dostlar. Belirleyici olan bölgeler. Ben şahsen sağlıklı güzel bir alım oluşması için bir, iki, üç defa bakınız destek oluşturmuş. Ben şahsen yeni bir fırsat doğmasını isterim ve hisse şu şekilde düşsün düşsün gelsin, bakınız altılardan yukarıya bir kırsın. İşte burası en güzel en tatlı alım bölgesidir sevgili dostlar. Bakınız oluşursa biz oluşabilecek tabloları söylüyoruz ve sevmiş olduğum bir hareket tarzını sizlerle paylaşıyorum. Yani buradan geriye doğru düşüp şöyle altı bantlarından beş doksan beş altı bantlarından yukarıya doğru bir hareket vermesi ne güzel bir alım fırsatıdır sevgili dostlar. Yani bunlar bizim için gerçekten bir nimet. Özellikle dün Aselsan'ı anlattık. O nasıl bir e, grafik ki gerçekten nereden nereye düşmüş olan bir hissede bilinçli akıllı bir yatırımcı o destekten alıp dirençten satmak, çift yönlü işlem yapıyorsa dirençte verip satış verip destekte alış vermek gerçekten devasa bir getiri oluşturur sevgili dostlar. Bizim için önemli olan desteklerdir. Desteklerle beraber hareket edebilmektir. Şimdi burada yine haftalık baktığımız zaman e, direnç bölgemiz bakınız ortalama yedi elli bantlarda direnç olarak karşımıza çıkıyor e, Ereğli'de. Evet. altı ve yedi elli bantlarında haftalık bir sıkışma söz konusu. Ereğli'de e, bu sıkışma eğer yukarıya verirse de güzel bir e, hareket başlamış olur sevgili dostlar. E, Ereğli için şimdilik söyleyeceğimiz bunlar. Ereğli üzerine epey durduk. Şimdi Froto'ya bakalım. Ford Otosan.
Haftalık grafiğimiz sevgili dostlarım. Bakın şöyle çizdiğimiz zaman haftalıkta ortalama altmış dört seksen bantları bizim için önemli bir direnç ve bakınız elli yedi seviyelerde bir destek. Yani haftalık bazda elli yedi destekli, altmış dört altmış dirençli takip ediyoruz. Yani burada da yine bir toboya gider mi? Şöyle bakıyoruz, sol omuz, şöyle baş, sağ omuz şeklinde gider mi? Bunu da zamanla göreceğiz. Yani altmış dört altmış bantları aşılır ise güzel. elli yedinin altı da riskli gözüküyor teknik anlamda Froto. Şöyle indikatörlere baktığımız zaman M A C D'nin satış verdiğini burada görüyoruz. Şöyle günlük grafiğine bakalım. Evet, günlük bazda grafiğimiz. Sevgili dostlarım elli yedi, evet, e, haftalıkta da aynı rakam çıkmıştı. elli yedi destekli takip ediyoruz Ford Otosan'ı. Evet, elli yedi bizim burada önemli bir desteğimiz sevgili dostlar. Bu desteğin üzerinde kalabilirsek pozitif hava yukarı yönlü devam edebilir. Yalnız bakınız e, yukarıda oluşan tepeler yerini biraz aşağıdaki tepeye bırakmış gibi gözüküyor. Dikkat etmek lazım. Yani elli yedi bandının altına düştüğümüz zaman daha aşağıda tepeler, daha aşağıda dipler oluşturarak gidebilir. Onun için elli yedi bizim destek noktamız sevgili dostlar. Burada yine bakınız e, M A C D'mizin satış verdiğini görüyoruz. Yine hakeza R S I bakınız burada yükseleni kırmış. O da tehlikeli. elli yedi sevgili dostlar bizim destek hattımız. elli yedinin altı riskli ve tehlikeli gözüküyor şu anda Ford Otosan. Geçiyoruz. Ee, Garan, evet, en fazla işlem gören hisselerimizden Garanti Bankası'na şöyle günlük bazda bakalım.
Evet, şöyle baktığımız zaman e, yine mavi destek hattımız söz konusu. E, bu seviyelerin altına sarkmalarda şöyle baktığımız zaman sevgili dostlarım dokuz on bantların altı burada e, Garan için biraz riskli gözüküyor. dokuz on seviyeleri riskli. Eğer bu seviye kırılır ise, dokuz on bantları kırılır ise bakınız yine şu de ana destek vazifeye girer ki bu mesafede epey var. dokuzdan neredeyse yedi doksanlara sekizlere yüzde onun üzerinde bir değer kaybı. Şöyle bakalım, düşüş halinde oluşabilecek bir tablo. yüzde on üçlük bir değer kaybı burada söz konusu olabilir. dokuz on bantların altı yine e, garantide tehlikeli. Dikkat etmek gerekli sevgili dostlar. Garanti için söyleyeceğimiz bu. dokuz on destekli takip ediyoruz garantiyi. Kapanışı dokuz yirmi yedi ile yapmış ve bakınız şu bir numaralı bakınız çizgimiz, destek çizgimiz iyi takip edilmeli, iyi okunmalı. Akabinde de bakınız yatayda dokuz on, yani aşağı yukarı dokuz on seviyelerini gördüğünüz zaman hem bu bir numaralı mavi çizgiyi geçmiş olacağız hem de şu iki numaralı yatay çizgimiz kırılmış olacak aşağı yönlü. E, bu da şu şekilde sert bir düşüş getirebilir sevgili dostlar. Garan için söyleyeceğimiz bu. Halkbank'a bakalım. Yine Halk Bankası gerçekten e, kritik bir noktada dönüş yaptı. Aslında şu seviyelerde bir e, düşeni kırma durumu söz konusu oluşmuştu. Şöyle çizdiğimiz zaman bakınız. Şimdi burada nasıl bir senaryo izleyebilir? Öncelikli olarak onları şöyle bir değerlendirelim. Birincisi bakınız e, bizim için önemli bir eşik olan e, altı altmış dört seviyeleri sevgili dostlar e, önemli bir dirençti. Evet, altı altmış yedi bantları önemli bir dirençti. Bu direnç kırılamadı bakınız. E, niçin bu direnç önemli? bir, iki. Daha da geriye gidersek bakın şu bölgelerde de yine destek vazifesi görmüş. Ve üçüncü de bakınız tekrar satışını verdi. Yani dikkat etmek gerekli. E, bu bölgelerde yani aslında kazanmak ve kaybetmek gerçekten bizim elimizde. Yani bu dirençler iyi takip edildiğinde, iyi okunduğu zaman Kayıp oranımız en aza iner ve kaybetmeyince de kazanmaya başlarız sevgili dostlar. Kesinlikle iyi değerlendirilmeli. Yani adamlar böyle nakış gibi işliyorlar gerçekten. Bir iki direnci gördün mü burası geçilmedi. Tekrar üçüncü geldiğinde tekrar geçilmiyorsa orada bir duracaksın. Peki şu şekilde bir durum oluşur mu? Birinci direnç, ikinci direnç üç, dört. Burada kırılmış. Tekrar hissemiz gelip de bakın buralardan bir onay alır ise bekliyoruz. Ve bu onayla beraber tekrar altı altmış beş, altmış altı altmış yedi bu bantlar kırıldığı takdirde artık sert güzel bir rüzgar yukarıya doğru bizi alır götürür sevgili dostlar. altı altmış yedi önemli bir eşik burada. Önemli bir direnç. İndikatörlerimize de şöyle bir baktığımız zaman bakınız M A C D'nin nasıl da satış verdiğini görüyoruz. Şimdi bunlar gerçekten iyi değerlendirilmeli. Bakınız daha önce şu bölge satış bölgesi. Bakın şu bölge alım bölgesi. Bakın yine satış, satış. İsterseniz şimdi hiç bakmadan bakınız biz satış alımı söyledik. Çıkıyoruz şöyle hisselerimize bakıyoruz. Ee, daha önce bakınız şu bölge satış demiş. Bakınız hemen satışını vermiş, tıkır düşmüş. Bakınız burada alım demiş. Bakınız tıkır tıkır yükselmiş. Bakınız yine satış şu bölge. Bakınız düşüş. Yine satış, bakınız şu bölge yine sert düşüş. Onun için e, Halk Bankası'nda M A C D'nin sık kesişmesi gerçekten güzel işliyor. Bakınız neredeyse mavi kırmızıyı kesmiş. Evet. Baktığımız zaman kesişme olmuş. Artık şöyle baktığımız zaman e, iş biraz sarpa sarıyor gözüküyor. Halk Bankası'nda dikkatli olmak lazım. altı altmış yedilik direnç bizim için önemli idi. Bu direncin altında e, yine mavi e, çizgimiz şöyle beş doksan beş seksen beş bantlar bizim için önemli bir destek ki bu da kırılırsa da mavi çizginin altına girdiğimiz zaman tıkır tıkır sert düşüşleri görebiliriz. Ancak olası bir toparlanış bu seviyelerden bir onaydır sevgili dostlar. Bir pullback dediğimiz alım onayıdır. Burayı da iyi değerlendirmek gerekir. Böyle yapar ise yani bizim için her halükarda altı altmış yedinin üzeri sevgili dostlar. Bizim yol almamız gereken nokta altı altmış yedi üzeri. İlla ki bu seviyelerden alım yapılacak. Hayır. Örneğin diyelim ki hissemiz şöyle geldi. Bunun rengini ne yapalım? Ee, siyah yapalım. Oldu ki hissemiz geldi. Şu maviyi kırdı. Akabinde siyaha geldi, dayandı. Eğer buradan yukarı doğru bir kırılım gerçekleşir ise bir, iki, üçüncü destek hattı ve güzel bir alım fırsatı oluşturur sevgili dostlar. Her halükarda iyi takip etmek lazım. altı altmış yediye yakın olduğumuz için söylüyorum. altı altmış yedinin üzeri bizim için olumlu. Yoksa geriye doğru sırasıyla mavi, akabinde de siyah beş otuz sekizlere kadar bir yolculukta söz konusu olabilir sevgili dostlar. Dikkat etmek gerekir.
Halk Bankası için altı altmış yedi önemli bir direnç ve indikatörlere baktığım zaman e, M A C D'nin çok da e, umurunda değil dediğini, düşerse düşsün dediğini görüyoruz. Dikkatli bir şekilde takip etmekte fayda var sevgili dostlar. dört adet hissenin teknik analizini sizlerle paylaştım. Sindire sindire BIST ellideki hisselerin tamamını paylaşacağım. Ve yine sormuş olduğunuz hisseleri, yalnız o hisseleri biraz toplu bir şekilde şöyle onlar on beşerli hızlı bir şekilde cevaplandıracağım sevgili dostlar. Artık yarından itibaren o soru hisselerinizi cevaplandırırız diye ümit ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese güzel bir pazar günü temennisiyle sevgili dostlar ve akabinde güzel bir açılışla bol kazançlar dileyerek videomu sonlandırıyorum ve abone değilseniz aboneliği, bildirim zilini açmayı ki bildirim zili anında haberdar olmanızı sağlar. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin sevgili dostlar.